Şükür namazını Eyüp Sultan'da kıldıralım diyoruz. Tamam. Değerli İçişleri Bakanımız herhalde hiçbir
Ya böyle kaç kere geliyor böyle adam, he, ne yapalım bakalım.
güvendiğiniz, bildiğiniz haritacılarla, mimarlarla çalışıp bize bilgiler getirin, paylaşalım. Yani gizli saklı konuşulmasın, gizli saklı
Bu memlekete, bu milletin diliyle konuşan adam lazım. Amerika'nın diliyle konuşan adam lazım değil. Lazım değil. Şimdi burada söylüyorum. Bundan tam 104 yıl önce Sivas Kongresi toplandı. Orada bir tartışma oldu. Birileri dedi ki biz bu mücadeleden çıkabilmek için Amerika'ya ihtiyacımız var. Orada Mustafa Kemal Atatürk dahil herkes çıktılar, dediler ki bizim kimseye ihtiyacımız yok, bu millete ihtiyacımız var. Dediler ki manda ve himaye kabul edilemez. Türkiye'yi mandacılığa, birinin vesayetine, Amerika'nın vesayetine getirmek istiyorlardı. 100 kaç yıl geçti? Bakın 1919'dan 2023 tam tamına 104 yıl geçti. 104 yıl sonra biz başka bir yerdeyiz ama manda ve himaye kabul etmek isteyen Kılıçdaroğlu'nun kafası bundan tam 104 yıl önce, 104 yıl, 104 yıl önce de. Peki ne diyorlar başka? Kılıçdaroğlu diyor ki İran kuzeyinde ve Suriye'nin kuzeyindeki operasyonları durduracağım diyor. Peki tezkerede biz oraya operasyon için evlatlarımızı gönderirken meclisten tezkere istedik. CHP ona hayır dedi, değil mi? Gerçi bazıları içeriden kaçtı. Bir iki tanesi ben bu işin içerisinde olmayayım diye. Peki niye hayır dedi? Çünkü onların baş patronu Amerika diyor ki orası PYD ile PKK'nın olacak. Eğer oraya Türk'ün Mehmetçiği giderse, oraya bizim evlatlarımız giderse, oraya bizim korucularımız giderse ki korucularımız da orada. Ta Pençe Kilit operasyonundan Fırat Kalkanı operasyonuna kadar, Barış Pınarı operasyonuna kadar, Hakkari'nin ucundan Hatay'ın ucuna kadar içeri doğru o bölgeyi Türkiye güvenli haline getirdi. O operasyonlar sayesinde. Şimdi biz askerimizi çekince orayı kim dolduracak? PKK, PYD dolduracak. Yeniden Hatay'a füze atacak mı? Yeniden Kilis'e füze atacak mı? Yeniden burayı rahatsız edecek mi? Yetmedi. Aynı zamanda ne verdin sen HDP'ye de anlaştın, PKK'ya da anlaştın ki Murat Karayılan sabahtan akşama kadar, öyle mi? Cemil Bayık sabahtan akşama kadar, evet, AK Parti'yi düşüreceksiniz, Tayyip Erdoğan'ı düşüreceksiniz, AKP, MHP, Cumhur İttifakı'nı düşüreceksiniz. Onlara verilen her oy PKK'ya sıkılan bir kurşundur diye Kılıçdaroğlu'nun peşine takıldı.
Pandemi dönemini hep beraber geçirmedik mi? Babalar evlatlarına, dedeler torunlarına pencereden el sallamadı mı? Avrupa, Amerika yaşlılarını ölüme terk etti. Biz ne yaptık? 5 yıldızlı şehir hastanelerine onlara hizmet ettik. Biz ne yaptık? Devlet olarak vefa sosyal destek grupları kurduk. Belediye başkanımız burada. Aynı zamanda kaymakamlarımız, imamlarımız, öğretmenlerimiz, polislerimiz, bekçilerimiz, jandarmalarımız, gönüllülerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, muhtarlarımız hep beraber yaşlarımızın emrinde olduk. Maaşlarını bankadan çektik, biz getirdik. Market alışverişlerini, pazar alışverişlerini biz yaptık. Yetmedi, aynı zamanda ilaçlarını evlerine getirdik. Yaşlarımızın hepsine getirdik. Biz Avrupa değiliz, Amerika değiliz. Onları ölüme terk etmedik. Yer kürenin en büyük afeti. 11 vilayet, 26.032 bina anında çöktü ve altında insanlar kaldı. Onlarda arama kurtarma yapıldı. Böyle bir afeti dünya görmedi. Yabancıların her biri geldiler. Biz böyle bir afet yaşamadık dediler. Şu anda oradaki insanlarımıza gidiyoruz. Köy köy gezildi. Sağlıktan eğitime kadar çocuklarımızın LGS'ye, YKS'ye hazırlanması için onlara imkan oluşturulmasından tutun, oradan vatandaşlarımızın tahliyesine kadar her biriyle tek tek ama tek tek uğraşıldı. Şu ana kadar 10.000 geçici esnaf dükkanı kurduk. Kim ne istiyorsa, bakkalı, marketi, sigortacısı, mali müşaviri, avukatı, hepsi terzisi, ayakkabıcısı, ne varsa hepsine geçici esnaf dükkanı kurduk.
Rüstem bıraktı. Yerden bir pas. Ali Rıza sağ tarafa.
Evet, basın mensuplarımızı sahanın dışına alalım. Teşekkür ediyoruz.
Kırmızı beyaz Rami. Sağ tarafta ekran tuşları.